Fuar gezimize devam ediyoruz sayın seyirciler. Şu anda da Farm Design'ın standındayız ve yanımızda Adem Bey var. Açıkçası e, gözümüze alamadığımız standlardan birinde dahayız. E, Adem Bey, birkaç ürün konseptimiz var. Sizlerden bir öğrenelim. Sadece çiftçilerimiz için de değil açıkçası, üreticilerimiz, firma sahipleri sizlerden neler bulacaklar?
Şimdi geçen sene de buradaydık, aynı yerdeydik. Bu sene e, konsept gereği firmalarımıza kurumsal kim, kimlik ve yaptıkları işleri masa üzerinde en kısa yolla anlatma şekilleri çalıştık. Burada zaten görüyorsunuz birçok firmamıza örnek prototipler çalıştık. Bizim işimiz tarım sektöründe, başka sektörün dışına çıkmıyoruz. Tarım sektörünün dışına çıkmayarak e, sektördeki firmalarımıza hizmet vermeye çalışıyoruz. Bu hizmetlerimiz nelerdir? Gördüğünüz gibi her yerde ölçekli modeller. Traktörden tutun, biçer dövere, biçer döverden kültivatöre, pulluğa kadar birçok ürünü ölçekli bir şekilde çalışabiliyoruz. Bu sene farklı olarak, yenilik olarak bütün firmalarımıza e, yapacakları lansmanlara uygun yeni projelerini, yeni modellerini küçük ölçekli boyutlarda isterlerse satışını, isterlerse hediyelik bu şekilde üretebiliyoruz. Bunun e, bu seviyeye geldik artık bu sene. Firmalarımıza ilginç yeni fikirler verebiliyoruz. Bunları genellikle e, promosyonel diyorlar ama biz promosyonla hediyeyi ve e, ticari algıyı bir araya getirdik. Sadece promosyonda kalmıyoruz. Promosyondan genellikle insanlar e, bedava dağıtılacak bir algı olarak düşünüyor. Yani çok cüz'i paralara e, sarf edilecek bir malzeme gözüyle bakılıyor. Ama biz burada promosyonel mantığı, yani burada aslında altyapıda bir reklam gizlidir. Firma kendi reklamını yapar. Biz bu reklamı insanların sahip çıkacağı şahsa özel hale getirip arka planda, background'da insanların bilinçaltına oynuyoruz. Biz bu konsepti getirdik. Yani örneğin mesela buradan bahsedecek olursak yaptığımız bir üründen bahsedeyim. Burada inek motifini kullanıyoruz. Bir hayvancılık firması düşünün, yem firması düşünün. Biz bu ineği eğer klasik promosyon anlayışında üzerine firmanın ismini bassak da herkese dağıtsak, insanlar burada bu bir yapaylılık algısı oluşturuyor ve insanlara hani bir ineğin karnında veya bacağında bir şey yazması çok doğru veya e, natürel gelmiyor. Peki alternatifi ne? Farklı bir yere ismini yazmak firmanın. Fakat insanlarımız şöyle, o firmanın ismini oradan koparıveriyorlar. O zaman yaptığınız promosyon firma nezdinde boşa çıkmış oluyor.
Peki B alternatifi isme bir şey yapmak. Bu da sınırlı, işte e, plaket, şilte, bu tarz şeyler yapılıyor. Biz bunların hepsinin konseptini bir de kullanım amacına dönük kalemlik, kartvizitlik tarzıyla birleştirerek biz önce sektörünü, mesela hayvancılığı bir gerçek, çok yakın gerçeğe hayvan modeliyle yanına hediye edeceği kişinin ismini sahip, aidiyet hissedecek. Onun yanına da firmanın arka planda ikincil olarak reklamını koyuyoruz. Bu sefer ne elde etmiş oluyoruz? Pasif reklam. Bu bilinçaltı olarak hem kişinin onu masasının önünde tutmasını sağlıyoruz, hem de firmanın gelenlere de reklamını yapmış oluyoruz. Bilinçaltında orijinal bir konsept oluşturmuş oluyoruz. Biz firmalara çalıştığımız, bir firmaya çalıştığımız ürünü başka bir firmaya benzer yapmıyoruz. Bizim enteresan da bir özelliğimiz bu. Bir sene bir, bir firmaya, bir hayvancılık firmasına bir yem konsepti çalışmışsak onu başka firmaya çalışmıyoruz. Artık o firma nezdinde onu gören o firmaya ait olduğunu ister istemez yazıyı okumasa bile anlıyor. Bu tarz bir çalışmamız oldu tohum firmasına ve bana geri dönüşler geldi. Biz bunu biliyoruz falan kişide gördüm, bu şu firmaya aittir. Evet, o firmaya ait ve onu da biz yapıyoruz. Başkası yapmıyor. Yani böyle çok ekstrem diyebileceğimiz, akılda kalıcı, insanlara sahip, aidiyet hissettirecek doğal malzemeden birçok ürün çalışıyoruz. Ayrıca bu elimde tuttuğum model olarak mekanizasyona girdiğiniz zaman model, mesela bir e, mekanizasyoncu traktöre ekipman üretiyor. Bunun üç boyutlu ölçekli çalışmalarını yapabiliyoruz. Mesela bir traktör firması, bunların bir bölü otuz ikidir bu. bir bölü elli, seksen yedi, bir bölü on altı, bütün, bütün ölçeklerde, istenilen ölçeklerde, istenilen miktarlarda bin adet, beş bin adet, on bin adet, yüz bin adet bunların çalışmalarını yapabiliyoruz. Çok hızlı, esnek ve aktif bir firmayız.